İsrail'in Türkiye'den talep ettiği 2700 yıllık Siloam Yazıtı neden bu kadar önemli? İşte yazıt hakkındaki tüm gerçekler. Yazıt ilk olarak 2007 yılında Türkiye'den talep edilmiş ve Türkiye bu isteği reddetmiştir. Bir sonraki isteğe Cumhurbaşkanı Gül, olumlu yanıt vermiş olsa da İsrail'in o dönemde sürdürdüğü Gazze ablukası sonrası artan gerginlik nedeniyle talep gerçekleşmemiştir. 2017 yılında ise İsrail Kültür Bakanı Miri Regev, Gaziantep Belediye Başkanı Fatma Şahin'e kitabe karşılığında Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne iki fil verebileceklerini ifade etmiştir. Son olarak 9 Mart 2022'de İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un Ankara ziyareti sonrasında İsrail kamuoyuna, yazıtın Türkiye tarafından İsrail'e verilmesi ve karşılığında Türkiye'nin İsrail'den başka bir arkeolojik eser alması yönünde prensipte bir mutabakata varıldığı duyurulmuştur. Ancak Türkiye, yazıtın Doğu Kudüs'te bulunduğunu hatırlatarak, Filistin topraklarında keşfedilmiş bir eserin üçüncü bir ülke olan İsrail'e iadesinin asla söz konusu olamayacağını belirtmiştir. 6 satırdan oluşan ve M.Ö. 8. yüzyıla tarihlenen kitabe esasında İsrailoğullarının tarihteki putperestliğini belgeler. Bu günahtan dolayı Asur saldırısından korkan kralın kent içine yaptığı su kanalı anlatılır. Ama ceza Babil sürgünü olur. Krala da gün gelecek atalarından geri hiçbir şey kalmayacak denir. Milattan önce 727 ile 697 yıllarında hüküm süren Yahuda Kralı Hizkiya döneminde şehrin su ihtiyacını karşılamak amacıyla açılan yeraltı tünelinde konulan Siloam Yazıtı, 1880 yılında tüneli gezen 16 yaşındaki bir öğrenci tarafından tesadüfen bulunmuştur. 1890 yılında Kudüs'te yaşayan bir Yunanlı aracılığıyla yerinden sökülerek satılmak istenmiş ve bu zamanda 7 parçaya ayrılmıştır. Tüm bu aşamalarda harflerin bazıları zarar görmüştür. Yaşanan olayın ardından ise 1891 yılında hem orijinal kitabe hem de replikası bulunup yetkililere teslim edilmiş, daha sonra ise İstanbul'a gönderilmiştir. Eser, tam olarak 1883 yılında Osmanlı toprağı olan Kudüs'ten İmparatorluk merkezine getirilmiştir. Bugün İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde korunmaktadır. 72 santim eninde 32 santim boyunda olan kitabenin yazı stili 8. yüzyıla dayanmaktadır. Yazım tarzı ise işaretsiz yazıdan işaretli yazıya geçişin erken bir örneği olarak kabul edilir. Kitabe M.Ö. 800 ile 660 yılları arasına tarihlenmektedir. 6 satırlık kitabede şu ifadelerin yazdığını açıkladı. Tünel kazma işi tamamlanmıştı. Tünel kazma işi şöyleydi. Balyoz ve keskilerini birbirlerine doğru sallarken geriye yalnızca 3 arşın kazı kalmıştı. O sırada bir adamın arkadaşına seslendiği duyuldu. Çünkü sağdaki ve soldaki kayada bir çatlak zuhur etmişti. Tünel açma işi bittiğinde kazıcılar balyozlarını birbirlerine doğru sallayarak karşılaştılar. Böylece kaynaklardan rezervuara kadar 1200 arşın boyunca su aktı ve kazıcıların başlarının üzerindeki kayanın yüksekliği 100 arşındı.